Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili seyirciler, yeni bir programda daha sizlerle beraberiz. Müslüman Ahmediye Cemaati'nin Almanya Frankfurt şehrindeki stüdyosundan Ahmediye Cemaati'ne tabi olan Türk Ahmedilerin kendi gayretleriyle hazırladığı yeni bir dini programla daha beraberiz. Bugün de bu programa Hristiyanlıkla ilgili konuları incelemeye, araştırmaya devam edeceğiz. Bugünkü programımızda yine muhterem Murabbi Raşit Paktürk Bey bizim misafirimiz ve Cengiz Varlı Bey bizim misafirimiz. Onlar Mesih Maud Aleyhisselam'ın kitaplarından ve Kur'an-ı Azimüşşan'dan bu konuyla ilgili kaynakları açıklayacaklar. Aynı zamanda biz Tevrat'ı ve İncil'i de burada inceleyerek orada da Hristiyanlığın temel inançlarını bizlere anlatmaya gayret edecekler. Şimdi bu programda ilk sorumu Cengiz Varlı Bey kardeşe sormak istiyorum. Cengiz Bey, e, Hristiyanlık aleminde İsa Aleyhisselam'ın halen yaşadığına dair bir inanç var. İşin ilginç tarafı Müslümanlar da hala İsa Aleyhisselam'ın yaşadığına inanıyorlar. Siz bu konuda e, bizleri ikna edebilir misiniz, açıklayabilir misiniz? İsa Aleyhisselam gerçekten yaşıyor mu yoksa öldü mü? Lütfen bize açıklayınız.
Teşekkürler. Gerçekten de dediğiniz gibi hem Hristiyanlar tarafından olsun hem maalesef Müslümanlar tarafından olsun, birçok Müslüman tarafından Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gökyüzünde berhayat, berhayat olduğu söyleniliyor.
Evet.
Müsaade ederseniz ben e, buna kısa olarak vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam, Hazreti Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselam'ın Eserlerinden Seçmeler adlı kitabını getirdim.
Evet. Çok güzel.
Bu Türkçe'ye çevrildi ve eserlerinden seçmeler ve onun yüz, yüz on beşinci sayfasında bu konuya Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselam Hazretleri ne şekilde cevap veriyor onu dinleyelim.
Buyurun.
Hristiyanlar karşı zafer elde etmenin tek yolu başlığına başlıklı konuda şöyle der. Ey bana dost olan kimseler! Benim son vasiyetime kulak verin ve söyleyeceğim sırrı hiç unutulmayacak şekilde saklayın. Hristiyanlarla yapmakta olduğunuz münazaraların, yani tartışmaların taktiğini değiştiriniz. İsa'nın sonsuza kadar öldüğünü onlara ispatlayın. Yani biz Müslümanlara sesleniyor Mesih Aleyhisselam.
Hristiyan dini bir tek bu tartışmada elde edeceğiniz başarıyla yeryüzünden silinip gidecektir.
Evet.
Çok önemli konu. Bunun dışında uzun uzadıya başka tartışmalara girip değerli vaktinizi boş yere harcamanıza hiç gerek yok.
Evet.
Sadece İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü vurgulayıp onları cevapsız bırakın ve ağızlarını kapatan güçlü delillerle bunu ispatlayın. Mesih'in ölülerden biri olduğunu ispat ettiğiniz ve bunu Hristiyanların gönüllerine yerleştirdiğiniz vakit dinlerin artık dünyadan yok olacağını anlayınız.
Evet.
Yakinen biliniz ki ilahları ölmediği müddetçe dinleri de ölmeyecektir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ilah olarak kabul ediyorlar ya.
Evet.
Nitekim Hristiyanlarla diğer tartışmalara girmeniz abestir. Yani önce bunu halledin diyor Mehdi Aleyhisselam. Dinlerinin bir tek temeli vardır. O da İsa'nın gökte bir hayat olduğu konusundaki inançlarıdır. Siz bu temeli paramparça ettikten sonra dünyaya bir göz, göz attığınızda Hristiyan dininin yok olduğunu göreceksiniz. Allah Celle Celaluhu da bunun yerle bir olmasını ve Avrupa ile Asya kıtasında tevhid rüzgarının esmesini istemektedir. Bunun gerçekleşmesi için Allah Celle Celaluhu beni gönderdi. Yani Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselam'ını söylüyor. Hak Teala vahiy yoluyla İsa'nın öldüğünü belirterek bana şunları söyledi. Allah'ın Celle Celaluhu Peygamberi Meryem oğlu İsa vefat etmiştir ve sen vaatlere uygun olarak onun rengiyle renklenip gönderildin. Çünkü Allah'ın vaadi gerçek, gerçekleşmeliydi. Sen benimlesin ve apaçık doğruluk üzerindesin. Doğruyu yakalayan ve ona yardımcı olan sensin diye hitap etti. Ve şöyle devam ediyor Mehdi ve Mesih Aleyhisselam, cemaatimizin kurucusu. Ben İzale-i Evham isimli kitabımda İsa'nın vefat edip ölülerin cemaatine katıldığını çok güçlü delillerle ispatladım.
Evet.
Canlıyken maddi cismiyle onun göğe çıkamayacağını açıkladım. Diğer peygamberler gibi onun da öldüğünü ve ebediyete kadar bu dünyadan göç ettiğini bildirdim, belirttim. Ve devam ediyor. Diyor ki, onu taparcasına seven herkes onun vefat ettiğini ve sonsuza dek ölülerle kalacağını bilmelidir. Ey benim dostlarım! Siz Hakk'a yardımcı olmak için benim bu kitabımdan faydalanın ve bütün gücünüzle papazlara karşı koyun. Onlarla tartışırken İsa'nın ölümü güvenebileceğiniz en önemli silah olmalı ve bütün tartışma ve dikkatiniz bunun üzerinde yoğunlaşmalı.
Ben bu kitapta İsa'nın ölüp ölmediğini şeklindeki tartışmayı kaçışı mümkün olmayan delillerle noktaladım.
Evet.
Bu kitabı yazarken Allahu Teala bana anlatılmayacak kadar çok yardımcı oldu diyor Mehdi ve Mesih Aleyhisselam, Mirza Ghulam Ahmet Aleyhisselam. Ee, İzale-i Evham kitabında.
Evet.
Yani e, Ruhani Hazain e, deniliyor Mehdi ve Mesih Aleyhisselam'ın eserlerinin e, tümüne ve sayfa dört yüz üç cilt üçte bakılabilir.
Evet.
Yani ilginç olan taraf Hazreti e, İsa Aleyhisselam'ın yani ilah olduğunu, Allah'ın oğlu olduğunu ve gökte olduğunu Hristiyanlar inanıyor. Bu, bunun bilincindeyiz ama bugün öyle bir durumdayız ki Müslümanların bile birçoğu aynı inanca sahip.
Evet.
Allah tektir diyorlar ve aynı zamanda onun gökte olduğuna. Halbuki bunun yanı sıra Kur'an-ı Kerim'de yanılmıyorsam hocam otuza yakın veya otuzdan fazla net ayet-i kerimeler var ki Hazreti İsa Aleyhisselam bir insandır ve dolayısıyla o da diğer peygamberler gibi vefat etmiştir.
Evet. Teşekkür ederim Cengiz Bey. Sevgili seyirciler, yaşadığımız ülke gereği biz burada Hristiyan din adamlarıyla da toplantılar düzenliyoruz, sohbetler ediyoruz. Geçen hafta bir papazla yaptığım konuşmada kendisi bana böyle söyledi. Senin peygamberin ölmedi mi? Toprağın altında değil mi? Ama benim peygamber, benim Allah'ım, benim inandığım İsa hala yaşıyor ve göklerdedir dedi. Beni çok üzen şey, Müslümanların böyle bir şeye inanmış olmasına ben anlam veremiyorum. Sizlerin de biraz önce Cengiz Varlı Bey'in okuduğu Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın eserindeki şu ifadesine dikkatinizi çekerim. Mesih-i Maud Aleyhisselam buyuruyor ki, Allah bana söyledi, İsa Aleyhisselam diğer peygamberler gibi ölmüştür. Bu çok önemli. Sizler bu eserleri internet üzerinden Türkçe eserlere ulaşabilirsiniz. Şimdi e, e, muhterem e, Mürebbi Raşit Paktürk Bey'e dönmek istiyorum. E, geçen e, bir önceki programımızda Hristiyanlık inancında e, eski ahitte ve yeni ahitte İsa Aleyhisselam üzerine e, konuşuyordunuz Mürebbi Bey ve süremiz yetmediği için yarıda kaldı program. Siz lütfen devam eder misiniz? Eski ahit ve yeni ahit Allah'ın birliğine dair e, ne, daha hangi kaynakları bize e, gösteriyor? Lütfen e, açıklayınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ederim efendim. Ee, eski ahitten ben yeterince referanslar vermiştim.
Evet, teşekkür ederim.
Ama yeni ahitten eğer yanlış hatırlamıyorsam bir tek referans okumuştum. O vakit bitmişti. Ee, şimdi Yuhanna İncil. Ee, İncil'lerle de ilgili söyleyelim. İncil'ler aşağı yukarı altmış iki tane İncil var.
Papazlar, e, dedim ya e, birinci programda dedim ki Hristiyanlık iddialar üzerinde kurulmuş olan bir din. Delil yok.
Evet.
Onlar hiç delil yokken uburlarını attılar. Dediler ki bunlar kabul edilmez. Dört tane İncil'i aldılar. Onu kabul ediyorlar. Onlardan bir tanesi Yuhanna. Bu İncil'in altıncı bölümünün bölümünde e, ayet kırk dört şöyle yazılıdır. Siz ki birbirinizden izzet kabul eder ve bir olan Allah'tan gelen izzeti aramazsınız. Nasıl iman edebilirsiniz? Yani burada ve bir olan Allah kelimesi var.
Evet.
Bu efendim Yuhanna bölüm altı ayet kırk dört. Arkadaşlar kutsal kitap açıp İncil'i açıp orada bakabilirler. Onun için bunu ben vurgulaya vurgulaya söylüyorum.
Evet.
Sonra Yuhanna on yedinci bölüm ayet üç.
Evet.
Ebedi hayat da şu ki seni yalnız gerçek Allah'ı ve gönderdiği İsa Mesih'i bilsinler. Yani bu <clears throat> burada da yalnız gerçek Allah. Sonra Yuhanna yirmi bir bölüm ayet on yedi şöyle diyor. Benim babamın ve sizin babanızın, İsa Aleyhisselam diyor.
Evet.
Benim Allah'ımın ve sizin Allah'ınızın yanına çıkıyorum. Yani nasıl benim babamsa aynen onun gibi sizin de babanızdır. Demiyor ki benim için özel onun babalığı vardır. Ama diyor ki o tek Allah'tır. Ben onun yanına böyle çıkıyorum. Sonra başka bir yerde bir başka bir geçen programda da anlatıyordum ama vaktimiz bitmişti. Aynen bu Yuhanna İncil'inin onuncu bölümünde
Evet.
ayet otuz birden otuz altıya kadar bir olay geçiyor. Hadise şu: Yahudiler İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlamak istiyorlar, recm etmek istiyorlar.
Evet.
Ve İsa Aleyhisselatü Vesselam onlara soruyor, diyor ki siz niye beni recm edeceksiniz? Ben ne yaptım? Benim suçum nedir? Dediler ki, ha, diyor ki ben o kadar iyi iş yaptım. Siz beni recm edeceksiniz. Hayır diyorlar, senin iyi yaptıklarından dolayı değil. Senin bu e, e, yanlış işler, küfür, e, ne diyeyim, küfrünle ilgili olan işlerden dolayı biz seni e, taşlayacağız.
O diyor o nedir? Diyor ki sen ilah olduğu iddiasında bulunuyorsun. İsa Aleyhisselatü Vesselam orada onlara cevap veriyor kendini savunmak için. Ben geçen programımda da anlatmıştım. Ee, İsa Aleyhisselatü Vesselam eğer ilah olma iddiasında olsaydı diyecektik doğru söylüyorsunuz, ne yaparsınız yapın, ben ilahım, bana, bana hiç zarar veremezsiniz. Ben Allah'ın oğluyum, bana hiçbir şey yapamazsınız. Öyle diye demesi lazımdı. Evet. Ama İsa Aleyhisselam böyle diyeceğine onlara dedi ki hayır, bakın sizin kitaplarınızda bazı kimseler, biz ona da e, vaktimiz olursa değineceğiz. Kimlere e, eski ahitte es, Yahudilerin şeriatinde Allah ve Allah'ın oğlu denilmiştir.
Evet.
Şimdi <clears throat> İsa Aleyhisselam'ın ben bu kelimelerini okuyorum, bu ayetleri okuyorum. Diyor ki Yahudiler onu taşlamak için yine yerden taş kaldırdılar. İsa onlara cevap verdi. Size babadan birçok iyi işler gösterdim. Bu işlerden hangisi için beni taşlıyorsunuz? Yahudiler ona cevap verdiler. Sen iyi işten, seni iyi işten dolayı değil, fakat küfürden dolayı ve sen insan iken kendini Allah ettiğinden dolayı taşlıyoruz. Suçlama bu.
Evet.
<clears throat> İsa Aleyhisselatü Vesselam cevap bakın diyor ki İsa onlara cevap verdi. Ben dedim siz ilahlarsınız diye şeriatinizde yazılı değil mi? Şeriatinizde bazı kimselere siz ilahlarsınız diye yazılı değil mi? İsa Aleyhisselatü Vesselam diyor. Kendilerine Allah sözü gelenlere ilahlar dediği halde, yani kendilerine Allah sözü, yani vahiy, vahiy gelenlere.
Evet.
Bakın İsa Aleyhisselam kendisi açıklıyor. Kimlere Allah sözü geldiyse, Allah'tan vahiy indiyse, nasıl ki diyor bana indi. Onlara diyor Allah dediği halde. Onlara Allah dedi siz ilahsınız. Onlara Allah ilah dediği halde Allah'ın oğluyum dediğim için siz babanın takdis edip dünyaya gönderdiği zata mı küfr ediyorsunuz diyorsunuz? Yani diyor ki Allah'ın ben ben ilah demiyorum ki kendime. Ben oğlum diyorum. Allah bana oğul diyor diyorum. Siz bundan dolayı mı beni diyor taşlıyorsunuz? Bu ondan daha, eğer bu bir suçlamaysa, eğer bu bir suç ise o zaman bu ondan daha aşağıdaki bir suç.
Evet.
Öbürlerinin yaptığı suçtan daha aşağıdaki bir suç. Ve bu benim bahsettiğim tartışmada da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hristiyanların önüne bunu koydu. Bu, bu olayı, bu ayeti de koydu ve onlarda cevap yoktu. Bir cevap yok. Bu ayet özellikle Hristiyanlar bazı böyle İsa Aleyhisselam ilahdır vesaire dediği zaman yeni ayetten bu eğer Yuhanna onuncu bölümün bu birkaç ayetini okursak onlarda bunun cevabı yok.
Evet.
Ee, Mürebbi Sahip, e, teşekkür ederim. Şimdi e, sizlere Hristiyanlık inancına göre ve Hristiyanlar arasındaki bir inanca göre İsa Aleyhisselam'ın ölüleri dirilttiğine dair bir inanç var. Halbuki ancak canı Allah verir ve ancak canı Allah alır. Biz böyle biliyoruz. Ee, bu konuda bize açıklar mısınız? Ee, ölülerin diriltilmesi nedir? Ee,
<clears throat> Hristiyanlar e, İsa Aleyhisselatü Vesselam ölüleri diriltmiştir ve bu onun ilah olduğuna dair bir delildir derler.
evet.
Şimdi eğer eski ve yeni ahita göre sadece İsa Aleyhisselatü Vesselam bu iş yapmış ise o zaman onun ilah olduğuna kabul edelim. Ama eğer hem eski ahitte hem yeni ahitte İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın haricinde diğer peygamberlerin, diğer kutsallarında bu işi yaptığı yazılıysa o zaman neden İsa ilahimiş de diğerleri ilah değilmiş? Yani İsa da e, İsa'nın yaptıklarında ne fazla nedir? Daha, daha çok ne yapmıştır? Daha alası ne yapmıştır ki? İsa ilah oluyor, öbürleri ilah değildirler. Ve bunu da bilelim ki maalesef Müslümanlar da öyle İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle Hristiyanlardan etkilenerek ölüleri dirilttiğini bu manada, yine gerçek manada inanıyorlar. Halbuki her pe peygamber ölüleri, ölüleri diriltir. Ama o manen ölmüş olanlar.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de bundan bahsedilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüleri dirilttiğinden bahsedilmiştir. Ee, ama bizim konumuz bu değil. Onun için ben ona dönmeyeceğim. Sadece bu biraz bu konuya değindim ki Müslümanların da düşünmeleri lazım.
Evet.
Biz niye Hristiyanların Hristiyanlarla aynı e, inancı taşıyoruz? Burada bu benim elimde Kitab-ı Mukaddes var. İkinci Krallar kitap. Bir kitabın ismi İkinci Krallar.
Evet.
Bunun beşinci bölümünde Elişa bir peygamberden bahsediliyor. Elişa bir peygamberdir. Ondan bahsediliyor.
Elişa, evet.
Ne yapmış efendim o? Diyor ki ve Elişa eve girdi. Ve işte çocuk ölmüştü. Eve girmiş. Bir eve. Çocuk orada, o evde çocuk ölmüş. Ve onun yatağı üzerine yaratıl, yani yaratılmıştı. Yaratmışlar, öyle diyeyim, yatırmışlar onu yatağı üzerine.
Evet.
Ve girip kapıyı kendi üzerlerine kapat, kapadı. Yani Elişa peygamber. Ve çocuk gözlerini açtı.
Evet.
Ölmüş olan çocuk gözlerini açıyor ve bu da uzun bir hikaye yazıyor.
Gözlerinden.
Sonra o annesini çağırıp hadi niye üzülüyorsun, al senin çocuğun dirildi götür.
Evet.
Şimdi Elişa da bir çocuğu diriltmiş, ne diyeyim, ölmüş olan çocuğu diriltmiş. Onu yeni, yeniden hayata kavuşturmuş. O ilah değil de bu nasıl İsa'nın e, e, ilahının delili olabilir?
Evet efendim. Enteresan, evet.
Sonra bakın. Hezekil diye bir kitap var. Bu bir peygamber ismi. otuz yedinci bölüm. Diyor ki ve, ve bana dedi yele peygamberlik et. Peygamberlik et Adem oğlu ve yele de Rab Yehova şöyle diyor. Ey soluk dört yelden gel, öldürülmüş olan bu adamlar üzerine üfle, üfle de dirilsinler. Ve bana emrettiği gibi peygamberlik ettim ve soluk onların içine girdi ve dirildiler ve ayaklar üzerine dikildiler. Çok çok büyük bir ordu. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın dirilttikleri e, ne diyeyim, birkaç kişi olabilir. Bu diyor ki büyük bir ordu dirildi diyor.
Evet, binlerce insandan söz ediyor.
Binlerce insan. Peki efendim binlerce insanın hayata kavuşmasına e, sebep olan, onu sağlayan ilah değil de İsa Aleyhisselatü Vesselam nasıl ilah oluyor? Sonra <clears throat> Birinci Krallar kitabında şöyle yazıyor. Ve Rab İlya'nın sesini işitti. İlya da bir peygamber. Onun sesini işitti.
Evet.
Ve çocuğun canı kendi içine döndü. Ölmüş olan çocuk, onun canı kendi içine döndü.
Canlandı.
Ve çocuk dirildi. Ve İlya çocuğu aldı ve onu yukarıki odadan eve indirdi ve onu anasına verdi. Sonra efendim <clears throat> İkinci Krallar kitabı on dördüncü bölümü yirmi birinci ayet. Ve vaki oldu ki bir adamı gö gör, görmerlerken, ha, gömerlerken, bir adamı gömerlerken, bu, bu ilginç bir hikaye.
Evet. Defnediyorlar.
Defnediyorlar adamı, gömerlerken.
Evet.
Şimdi İsa Aleyhisselatü Vesselam Allah bilir ne yaptı? Bu adam, bu Elişa'nın, Elişa bir peygamber, Elişa'nın ne diyeyim kemikleri sadece bu ölüye değmişler, değmişler ve o ölü hayata kavuşmuş.
Evet.
Bu, bu ilginç bir hikaye diyor ki ve vaki oldu ki bir adım gömerlerken işte bir çete gördüler ve o adamı Elişa'nın kabrini attılar ve adım düşüp Elişa'nın kemiklerine dokununca dirildi.
Evet.
Efendim eğer bir birisinin kemikleri dahi bu kadar e, hayat verirse, bu kadar kutsalsa, bu kadar güçlüyse, o, o, o Allah değil de İsa nasıl ilahdır o zaman?
Hayat veriyorsa evet.
Yani bunu biz, bize farklılığını söylemeleri lazım. Farkı bu demeleri lazım.
İkna etmesi lazım.
Ha, ha, bize delil gösterdi.
İnandırması lazım. Evet.
Efendim, o, o değilmiş de bu, bu peygamber, bu ne diyeyim ilahıymış, bu nasıl, nasıl olabilir?
Evet. Anlıyorum ben.
Sonra burada benim de, demin bahsettiğim o geçen programda bahsettiğim Hristiyanlarla yaşanan o tartışma, bu mübahase İslam münazara mübahase esnasında Hristiyanlar, Hristiyan papazlar Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a üç e, kişi getir, üç hastayı getirmişler.
Münazara. Ya.
Birisi diyelim kör, öbürü ne diyeyim sakat, öbürünün başka bir hastalığı varmış.
Evet.
Ve Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam dediler ki, bak sen Mesih olma iddia, iddiasındasın. Bizim Mesih'imiz hastalara şifa verirdi, ölüleri diriltirdi. Ee, e, sen de eğer sen, sen Mesih'sen eğer, o zaman bunları iyileştir.
Evet.
Kendilerinde e, Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı e, aciz kılmak için e, büyük, büyük bir e, plan kurdular. Bir, büyük bir hile diyelim yaptılar. Şimdi Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın desteğiyle oradaydı, o meydandaydı. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam onlara dedi ki, efendim sizin kitabınıza göre eğer içinizde İsa Aleyhisselatü Vesselam size demiştir, eğer içinizde zerre kadar iman varsa benim yaptıklarımın aynı, aynısını yaparsınız. Ama diyor ki benim kitabım bunu demiyor. Benim kitabım iman belirtilerini bu şekilde açıklamıyor. Benim kitabım diyor ki in innellezîne kâlû rabbunallâhu summestekâmû tetenezzelû aleyhimul melâike.
Evet.
Kim <clears throat> Allah bizim Rabbimizdir deyip e, sebat gösterirse onlar üzerine melekler iner vesaire vesaire. Ben bu belirtilere, bu alametlere sahibim. Ama sizin kitabınız diyor ki eğer sizde zerre kadar iman varsa İsa'nın yaptıklarının aynısını yaparsınız. Onun için siz imanınızı ispatlayın.
Evet.
Papazlar oradan onlar böyle opar topar o, o, o adamlar oradan kaybettirdiler ve hiç iman, iman belirtilerini göstermediler ve bizim bunu bugün bile Hristiyanlara bunu dememiz lazım. Bakın Matta on yedinci bölüm.
Evet.
Unutmayalım. Matta on yedinci bölüm ayet on dokuz. Diyor ki o zaman şakirtler, şakirt demektir şey öğrencileri, yani havarileri, İsa Aleyhisselam havarileri.
İsa'ya inananlar.
O zaman şakirtler ayrıca İsa'ya gelip dediler. Yani İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı böyle mucizelerini görmüşler ve dediler. Ne dediler? Niçin biz onu çıkaramadık? Bir ruh İsa kötü bir ruh çıkarmış. Niye biz çıkaramadık da sen çıkardın? İsa da onlara dedi, imanınız az olduğu için.
Evet.
Zira doğrusu size derim, sizde bir hardal tanesi kadar iman olursa,
Evet.
sizde bir hardal tanesi kadar iman olursa, siz bu dağa buradan şuraya göç derseniz ve göçer ve size hiçbir şey imkansız olmaz.
Dağı yürütürsünüz.
He, yürütürsünüz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki ben sizden dağ istemiyorum. Dağ buradan çok uzak. Mesih Maud Aleyhisselam aynen öyle dedi ki dağlar uzak buradan. Ama bak bu sakatlar Allah razı olsun bana çok yardımcı oldunuz. Buraya bu kendi elinizle getirdiniz bunları.
Getir.
Onun için imanınızın e, gerçek manada iman sahibi olduğunuzu bize gösterin. Biz de anlayalım. Eğer iman sahibi değilseniz o zaman utanmanız lazım.
Evet.
Hristiyanlık adına hem tartışıyorsunuz hem iman belirtileri sizde yok.
Evet.
Sonra Markos on altı bölüm
Evet.
ayet on yedi. Diyor ki şu alametler iman edenlerle beraber gidecektir. Şu alametler. Hangileri efendim? Benim ismimle cinler çıkaracaklar. Bir. Yeni dillerle söyleyecekler. İki. Yılanlar tutup kaldıracaklar.
Üç.
Üç. Öldürücü bir şey içe, içseler onlara hiç zarar etmeyecek. Dört.
Evet.
Beş. Hastalar üzerine ellerini koyacaklar ve onlar iyi olacaklar.
Evet.
Bu altı alamet İsa Aleyhisselatü Vesselam kendisi iman sahiplerini söylüyor İncil'e göre.
Evet.
Şimdi bizim e, bunu niye söyledim ben? O olayı da anlattım Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başından geçen. Eğer gerçekten İsa Aleyhisselatü Vesselam ölüleri diriltiyordu, hastaları iyileştiriyordu, o zaman o İsa Aleyhisselam dedi ki sadece ben yapmıyorum, sizler de bunu yaparsınız. Eğer hardal tanesi kadar içinizde iman varsa.
Evet. Evet.
O zaman hangi Hristiyan bize gelip efendim bizim Mesih böyle yaptı diyorsa ona diyelim ki gel iman belirtilerini sen de göster.
Evet.
O zaman biz senin iman sahibi olduğunu anlayalım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Mürabbi Sahip çok teşekkür ederim.
E, açıklamalarınız için size teşekkür ediyorum. Cengiz Bey, size teşekkür ediyorum. Osman Akbal Bey, sana da teşekkür ediyorum. Oradan e, bana işaret ediyor. Sevgili seyirciler, e, bir programın daha burada sonuna geldik. Bir başka programda daha sizlerle beraber olmak umuduyla sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet.